Merhaba birlikte brawl Stars oynayacağız Ege'yle.
Evet arkadaşlar.
Önceki videomu sildim. Nedense sürekli ters olmuş.
Evet arkadaşlar.
Ve bir izlendi. Ben ne yapayım o videoyu ya?
Arkadaşlar önceki videoyu silmek zorunda kaldım. Daha şimdi bu videoyu izliyorsanız o videoyu göremezsiniz çünkü sildim.
Evet.
Arkadaşlar nedeni X Recorder'da ben e, ses modunu açmayı unutmuşum ondan.
Ben de video yerine de yamuk yamuk çıkmış. X Recorder sağ olsun. Ekran kaydında vallahi öyle bir şey olmuyor ya. Ben ne yaparsam ona göre davranıyor.
Hazırım. Arkadaşlar.
Kanki ben de Dildo, ben de kasacağım bugün.
Arkadaşlar.
Dıl sen de sonradan geldi değil mi?
Evet.
Hala iki oyuncu. Altı.
Hadi. Hadi hızlı olsana, yavaş zannettim.
Önceki benim, bu arada önceki videoda benimki kasıyordu. O isteyen sev, o isteyen çevrim içi bile. Bu arada Türkçe demosu var bende. Dalga geçeceğim maç sonu.
Oğlum neden gel?
Seni seni seni! Seni var burada. Bizde de Bibi var.
Mehmet sen şöyle bir şey fark ettin mi? Görüntü piksel piksel.
Gelin lan. <laughs>
Mehmet neden görüntü piksel piksel?
Çünkü map öyle. Aa! Homle'yi gördün mü kaçışı? Kafama niye atıyorsun?
Oğlum oğlum şunu öldüreyim oğlum, gebersene lan.
<laughs> Üzüldüm.
Arkadaşlar şunu gebertse.
Beyler ben geldim. Gördüğüme göre burada bir silah varmış. Belki belki gördün mü?
Oğlum lan gebersene.
Korkan kaçışı.
Geberdim arkadaşlar.
Seni delirtiyoruz. Kaç sık. Uzaktan sık.
Oğlum şunları öldüreyim.
Kaç seni var, o çok güçlü. yedi yüz kırk beş.
Oğlum oğlum.
Oo! Ben neyim?
Bekleme süresi.
on beş saniye kaç bebi kaç.
Kazanıyoruz. Mehmet sen mavi takımdan mısın?
Evet sen de. Bir maç kaldı orada.
Canın olsun.
Öleceğim.
Onun canı da olsun.
Rom sakın kafama bir şey atma. Ölürüm. Bana bir tanecik lazım. Ya seni senden kasınım onu değil mi ya? Değil mi?
Eyvah kanka onların canı da doluyor.
Aa!
Şu on canı.
Oh no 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 no! Kaç kaç kaç!
Şu altı canını öldüreyim. Allah, oğlum geberdi.
La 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 size sokacağım ben bu olayı. Ah! Kanki nasıl proyum ama?
Arka, maç bitti arkadaşlar. Bizim takım kazandı.
Ve yıldız oyuncuyum.
Mehmet biliyor musun? Ben de bir kere yıldız oyuncuydum. Onun fotoğrafını göstereyim.
Gösterirsin videosunu.
Arkadaşlar ben de bir kere yıldız oyuncu oldum. Onun fotoğrafını göstereyim size. Şöyle.
Bir kanki maç sonu gösterseydin.
Dur bir e, Galaxy Store, ala, e, ne gal galeriye gireyim, kafam karıştı.
Knockout oynayacağız.
Galeriye gireyim.
He dur sende yok ya. Ondan oynayamayız. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bak onun ekran görüntüsünü aldım.
Güzel.
Nasıl?
İyi. Bir sonu size bir göstereceğim videosunu kameraya girip.
Gördün mü? Nasıl olmuş, buna inanıyor musun? Ekran görüntüsü aldım.
Evet. Gel çift hesaplaşma oynayacağız.
Tamam. Ben Brawl Stars'a tekrar gireyim şurada.
Gom hala ağlıyor ya hepim. O ağlama bebe.
<laughs>
Dur senin dükkanda ücretsiz bir şey vardı.
Dur, bana yeni bir şey gelmiş.
Görev onlar. Nita'yla şunun kasınacaksın. Çift hesaplaşma oynayacağız. Dostluk çaldı.
Hazırım.
Ben iptal diyecektim, pro diyecektim. <laughs> Nasıl karakter de isteyecektim. O şeliye dikkat kanki.
Arkadaşlar ben Nita oldum.
Ben de senin pusucusu. Nasıl olmuşum kanka?
Güzel güzel kanka.
Colt kırıcısı oldum bir tane de.
Arkadaşlar bu arada biz Mehmet'le kankayız, bunu size söyleyeyim.
Hani zaten paso birbirimize kanka dediğimizden anlayanların beynine altı yüz I Q yüklensin.
Mehmet baksana şuna bak, benim nerede, senin nerede olduğun görünüyor.
Aynen o çok güzel ya. O arkadaşını öyle buluyorsun.
Evet.
Ben hep böyle bulurdum kankalarımı.
Arkadaşları onlar kanka sanıyor ve birbirlerine beraber sevinsinler diye aynı oyunu alıyorlar. Arkadaş ekleyince.
Aynen çünkü aynı takımda olduğunuz sürece bu arada.
Eyvah, hesaplaşmadayım, çok hızlı olmalıyım. Tablet çok zorlamalıyım.
Dalga geçelim şöyle, toksitleyelim.
Ee,
Aslında ben toksit bir kitle değilim ama toksitlemek çok hoşuma gidiyor.
evet.
Önce de onlar yapardı, yenisi ben geldim.
Takımın birinci,
Hadi bakalım.
takımın birinci oldu.
Ama yıldız oyuncu yok bunda.
Ne?
Vallahi da ben bir görev yapacağım. Benim dev görevim var diyor oyun.
Ben hazırım arkadaşlar.
Dev görevime bakacağım. Bir tane var.
Mehmet'in girmesini bekliyorum.
Kanki elmas kapmaca oynayak. Gel. Bu oyun kazandım mı iki yüz elli alıyorum.
Arkadaşlar ben bu arada e, şey yaptım. Kanalımın adını Ege Aktuğ olarak değiştirdim. Res,
Kanki temizlik oynayacağız. Hem bunda bu arada ben de değiştirdim ve bunda on beş oyun oynarsak, daha doğrusu kazanırsak tamı tamına bir jeton veriyor kanka.
resmimi de değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim adım Ege Aktuğ. Yeni, yeni kullanıcı adım.
Benimki de Mehmet oynuyor olarak değiştirildi. El Primo ben geldim.
Evet.
Ölümüme geldim abi. Şöyle dilerim abi. Para ver abi.
Özür dileme.
Oo!
Dilemesene. Özür dileme daha iyi. Onlar zaten düşmanlarından özür dileme.
O da doğru amına koyayım lan, ben geliyorum şu kafanı uçurmaya.
Ben şu çimenlerin arasında saklanıyorum kanka.
Gel lan. Bu arada bütün sesler Ege'den geliyor. Rosa'nın da kafa kırıldığına göre El Primo da ağladı. Şimdi bir de bir koltuğu tekrardan ağlatırsam bir de Rosa'yı da ağlatacağım.
Sen birini öldürmüşsün, doğru mu?
He, pazartesi kesen benim. Ağlayın lan, yendim. Bu arada video on beş dakikalık olacak net. Kanki bir de bir takımla beş maç. Kanki tek oyna, tek oyna, devam. Yürü yürü yürü, tempo tempo. Kanki tek oyna desene. Hiçbir şey verilmiyor öyle.
Arkadaşlar bizim takımda Çin biri var.
Çinli adam. Tek puanı buldum lan.
Bizim takıma Çinli girmiş.
Çin'in ben anasını avradını.
Şimdi sen görürsün gününü bul. Şimdi sen
Nita gel lan buraya, senin Nitacılık yapacağım.
Şimdi sen gününü görürsün. Biliyor musun? Blue öldürdüm. Bul.
Aynen, sen böyle bul, buldun.
Oğlum sen de öl Barley.
İlk videomda buldun hatta. Oğlum ne çabuk oldu lan. <laughs> Maç saniyeler aldı.
Evet.
O zaman pro, proyuz he. Kanki bu ne? Bu bu. Bu çok güzel. O direkt tekrar oynamanı sağlayan bir şey. Ben onu seveyim. O benim favorim. <laughs> Ağacım ben bir akaçım.
Mehmet biraz kasıyor değil mi? Az önce biraz kas.
Yo bende hiç kasmıyor. Benimki su gibi akıyor. Önceki videoda bende kasıyordu, sende su gibi akıyordu. Bende olan sonradan gelmişti.
Ha,
Bende masala suyun akımı var bende.
ha, bende de su akımı.
Bende sel oluyor şu an.
Ha, bende de su akımı var. O oğlum ölsene bul.
<laughs> Bu lan bu. Duvar arkası var ya. Nanik nanik vuramıyor iyi.
Şu bunu da öldüreyim.
Abi bir sonu iki yapalım. Abi bir sonu hiçbir şey yapmayalım. Kaçtım.
Abi, abi sen ne yaptığını sanıyorsun?
Oha! İki kişiyi aynı anda kestim. Onu nasıl başardım lan?
Ulan ben arka, ben çimenlere saklanıyorum oğlum. Oğlum bir de sen de mi karşıma çıktın?
Gel lan Jesse.
Gel lan bul. Ha, şu Bull'u da öldürdüm.
İyisi bin. Can yıldız oyuncuyum ya. Ben de ilk beş yüz kaptım.
Hadi diğer oyuncuları ekleyelim.
beş yüz bin beş yüz falan. Ben bayağı kasılacağım bundan arkadaşlar. Hiç olmadı bunun sonrasında bir tane de arkadaşlar kutu açılışımız olacak. Yetebilirse tabii. Arkadaşlar bu arada bu arada Ege'nin kanalının linkini de hiç olmadı bırakırım. Ege de benim kanalımın linkini bırakır. Bu videoda Ege'nin kanalının linkini bırakacağım.
Oğlum gebersene El Primo.
Ege de benim linki bırakacak. Ve linkin bakım videosunu daha sonradan yapacağım.
Kanka senin canın çok az, biraz çimenlerin arasına saklan kanka.
Yo çimen olmadan da doluyor bu can. İlla çimene mi gireceğiz bir şey için?
Seni bulamasınlar diye çimenlere saklan.
Belki çimenler ancak korkaklar saklanır. Korkak mıyım ben?
Değilsin de sana seni bulamasınlar canın daha ölme diye dedim.
Lol'un bir tane sözünde vardı biz. Bir tane insan bir şey diyordu.
Zafer!
Bir tane karakter sorun diyordu. Yüzünü göstermeye korktu ama ben olsam yüzümü göstermeye korkardım diyor.
Zaferiz.
Öbürkü de ne diyor biliyor musun? Maskenin arkasında saklan ben miyim? Efsane kapak lafı koymuş yani.
Bak bacak açıyorum. Bak bacak açıyorum.
<laughs> Tek oyna tek oyna, bu çok güzel.
Tamam zaten diyor.
Bu arada on beş dakikada ben videoyu bitireceğim.
Video kaç dakika olmuş?
Benimki on iki dakika.
Video on bir dakika olmuş.
on iki.
Benimki de önce, benimki de şimdi on iki oldu.
Benimki on, benimki on iki dokuz falan bu arada.
Benimki, benimki şimdi on iki on oldu.
E, ben kaçtım abi. <laughs> Koltuğu öldürüp ısınlandım. Onu nasıl basardım bilmiyorum. Sen de sıkma.
Abi, abi sen.
Pardon gol. Kaç. Ultiye fake atacağım. <laughs> Ulti atacaktı kaçtım. Atamadı ya. Ulti atacaksan at, sana engel olan bir şey yok. Tabi Frank değilsen. Oha! Aa, geldi acı. Oha ama.
Eyvah, kaybediyoruz arkadaşlar.
Ya sensin iki. Kanki ölmeyin. Ölelim ben annesini.
Ama ne?
Ah! Abi internet hatası geldi bana.
Bana gel.
Arkadaşlar videoları damgaz devam. Sarsa taksunu. Nikol, minik bir sarsılma göreceksiniz.
Mehmet sen orada oyna. Ben tekrar oyna diyorum.
Ben de. Ulan aynı anda dedik.
Arkadaşlar biraz sesimiz az geliyor olabilir. Mesela Mehmet'in sesi. Çünkü Mehmet'in telefonunun şarjı çok azaldığı için o, o prizin yanına gitti. Ben de bu koltuktayım.
Ondan birbirimizin sesli az önceki gibi aşağı olacak. Sanırsın o alanın bir can çekişiyor sesini de çıkarmayacak.
Mehmet biraz bağırarak konuş.
Arkadaşlar.
Mehmet biraz bağırarak konuş.
Az önceki ses tonu iyi miydi?
Sü, si, sa, sol.
Seni kesmecilik. Jesse kesmecilik. Bu samanlamacılık. Seni de alay kemecilik.
Şu an tableti inanılmaz derece bir yük veriyor.
Her senin acılık. Ben geldim. Oha seni öldürdüm. Dislike trollerim. Bu da video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Devam.
Kanki çıkış dedim ben ya. Çıkışta kaç jeton gelmiş bakalım. otuz bir kupa ve yedi yüz kırk jeton gelmiş.
Kanka bana enerji gelmiş. Aa, bana iki yeni. Aa, büyük kutu ve mega kutu aldı.
Aç.
Açıyorum.
Ben açayım kendi kutularımı. Abi on beş dakika olmuş. Sen de seviyorum. Hoşçakalın. Bye.